Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte ne mi oynuyoruz? Brawl Stars ama yanımızda bir tanecik misafirimiz var. M R Mehmet Ali. Evet M R Mehmet Ali, ne düşünüyorsun?
Ee,
Kanalımdasın.
bence iyi hissediyorum kendimi.
Onun da kanalı var. mister Mehmet Ali, yani M R Mehmet Ali yazarsanız çıkar. Evet, ona da abone ve like atmayı unutmayın.
Zaten burada ismim yazıyor.
Evet.
Mister Mehmet Ali.
Evet, ben Frank'i açtım az önce. Onun videosunu çekemedim maalesef arkadaşlar. Şimdi ben savaş topu oynayacağız.
Arkadaşlar ben de ben de Emza almışım. Jackie almışım ya.
Arkadaşlar hadi ona savaşçı önerdi, önerelim.
Ondan sonra
Savaşçıları bunlar. Bence Emzi almalı.
görevim var, görev.
O zaman görev varsa Nita'yı alsın. Hazırsan ben de hazırım. Evet arkadaşlar, savaş topu oynayacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biraz sesim çıksın. Evet Mehmet Ali. Bağırarak konuş.
Arkadaşlar ben şöyle Colette'i öldürdüm. Baleyi öldüreceğim. Öldürdüm. Topu alacağım ben.
Evet Mehmet Ali topu aldı. Mehmet Ali seni koruyacağım.
Ben koru.
Evet Mehmet Mehmet Ali gol attı.
<coughs>
Hoppa ba ba ba. Herkesi öldürdüm arkadaşlar. Ama ben de öldüm. Mehmet Ali nasıl gidiyor oralar?
Şöyle ayı koydum kalelerinin yanına.
Mehmet Ali oralar nasıl?
Kötü, ölü, ölümcül hastalık.
Geldim.
Ben öldüm.
Geldim. Geldim. Hastayım. Evet devam ediyoruz.
Ben yerde kızgınım. Kızgın işareti attım.
Tamam.
Evet. Ben Colette'i öldürecekken Colette beni öldürdü.
Ben de hızlıca şunları öldüreyim. Colette seni döverim derken arkadaşlar öldüremedim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bir gün oyun dünyasıyla da video çekebiliriz. Onun da kanalı var değil mi Mehmet Ali?
Evet. Arkadaşımız Eymen.
Kanalın adı Oyun Dünyası'dır. Senin o Colette'i öldürdüm Mehmet Ali.
Öldür, öldür, tekrar öldürüyorsun.
Aa, aa. Aa, kendim de öldüm. Evet devam ediyoruz. Şimdi ben Frank, yanındaki Gold, Mehmet Ali Nita devam ediyoruz.
Tam da gol atacaktım ya.
Hoppa. Evet, ben de daha demin öyle oldum. Aslında olmadım.
<laughs>
Vur, vur, vur.
Kol çok başarısız.
Şunu şuradan. Ya! Topu alacaktım tam. Mehmet Ali öldür öldür.
Öldüremedim.
Ah.
Ay bu.
Öldürmüşsün Google'ı.
He, blok. Go, Google mu?
Adı Google. Onu diyorum.
Ben bu gerçek Google'ımız olmasın? Korkuyorum. Arkadaşımı çünkü bir kişi daha bugün şey yaptı.
Ya kaybettik.
Arkadaşımı çünkü bugün hacklemiş değil mi birisi?
Aa kazanmışız.
Evet.
Evet, rütbemiz arttı. Şimdi Mehmet Ali'cim.
Efendim.
Bir karakter değiştirme yapalım mı?
Ben yapamam.
Ben yapacağım. Arkadaşlar sizce neyi alayım? Mehmet Ali şu an duymuyor. Hmm, bence bir tanecik. Yani sekiz biti alayım. Mehmet Ali karakterim sekiz bit.
Ben
Hadi başlayalım.
Ve oyuna başladık.
Evet arkadaşlar. Evet oyuna başladık. Mehmet Ali'nin dediği gibi. Mehmet Ali'ciğim, sekiz biti seviyor musun?
Seviyorum.
En sevdiğin karakter ne?
Oyunda en sevdiğim karakter. Arkadaşlar. Ee, ben bilmiyorum en sevdiğim karakter hangisi?
Evet arkadaşlar, YouTube videosuna devam ediyoruz.
Ben topla kaçayım.
Kaç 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 sen. Kaç, ben savaşıyorum şu an. Aa dur dur. Şurada bir tane çakal var. Bizim Frank'ı öldürüyordu. Siz kimi öldürüyorsunuz acaba?
Siz kimi öldürüyorsunuz lan?
Ben de size gol atayım o zaman. Gol! Böyle gol atarız. Siz M R Mehmet Ali'yi bir daha öldürürseniz bir tane daha gol atarım.
Gözümü bağla.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Unutmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone ve like atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum.
Ben neredeyim? Oh.
Neredesin onu sen bilirsin.
Görmedim kendimi.
Ben de öldüm.
Öyle. Ben de
Aralar nasıl gidiyor?
öldürücü beni öldürdü mesela.
Hell. Oy, gol attı Frank. Ve maç bitti.
Bitti.
Bir de kalkıyor.
Evet. Devam ediyoruz.
Devam ediyor.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi
Ve bir kredi, bir kredi daha aldıktan sonra kromatik ben search'ı alıyorum arkadaşlar.
Search alıyor Mehmet Ali.
Göstereyim mi?
sekiz biti alıyor Mehmet Ali.
Bak.
Mehmet Ali şu an sekiz biti açıyor. Search ile açacak.
Search'ı bugün açabilelim yani.
Benim de search'ım var. Ben search hemen alayım. Ay, nereye girdim?
dokuz, sekiz tane daha yaptık. dokuz tane daha yaptıktan sonra oluyor. Görevlere bakacağım. Benim detaylı görevim bitti yani.
Evet, Mehmet Ali görevlere bakıyor arkadaşlar.
Şey, şey yapsana elmas kapmaca.
Elmas kapmaca mı? Tamam.
Görevim var.
Ben yaptım onu.
Belki seninki. Heh.
Benim görevlere bakalım.
Ben de ben istediğim karakteri alabilirim.
Hı.
Sen de El Primo'yla görev vardı. Gördüm. Üç savaş kazan El Primo.
Yok ya. Ben görevlere çok yoğunlaşmıyorum.
Hı. Ben yanlaşıyorum.
Başlayalım mı?
Hazırım ben kanka.
Ben de hazırım. O zaman başlıyoruz. Başlıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, oyun başladı.
Sekiz bitme hareket etmeye başlıyor. Saplığa geçer.
Ben şurada az bir güçleneyim. Ay. Evet. Güçlendim. Özel gücümü kullanacağım ben Mehmet Ali.
Ulan.
Hoppa. Mehmet Ali etrafımızdakiler yavaşladı değil mi?
Hı hı. Allah'ım. Benim can doldurmam lazım.
Bu arada Mehmet Ali üç gün falan video çekemedi maalesef.
Daha da fazla.
dört gün beş gün çekemedi arkadaşlar. Onun özürünü burada dileyecek deme.
Özür dilerim arkadaşlar. Videonun sonunda özür dileyeceğim. Bugün video gelecek.
Bugün şimdi bu videodan sonra video gelecekmiş arkadaşlar. Kim bilir ne çekecek. Videosunda kesin ben de olacağım.
Evet, sen de olacaksın. Kanki.
Mehmet Ali. Mehmet Ali Spain'i öldür. Mehmet Ali kazanıyorlar. Mehmet Ali hızlı yürü, hızlı hızlı hızlı.
Ben kal öldürmem. Kal öldürmeyeceğim. Çünkü kal öldürmeme gerek yok.
Maalesef arkadaşlar.
Maalesef. Maalesef.
Maalesef kaybettik.
Aa, Emzile de görevim varmış.
Vereyim.
Evet. Merhaba diyor. Ben ne diyeyim? Hı, hangi savaşçıyı seçeyim?
Şey sen de ben sen bende yoksun.
Nasıl yokum?
Sen kendin bak.
Neyse, bu önemli değil. Devam ediyoruz.
Evet, evet. Hangi savaşçıyı seçeyim ben?
Bana savaşçı öner. Bunların arasından hangisini seçeyim? Tamam, onu seçeyim hemen. Galet.
Of.
Evet, devam ediyorlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bence Colette çok güzel. Ben Colette'i çok seviyorum.
Evet, evet çok az hasar veriyor. Onu ben pek sevmem.
Evet. Arkadaşlar, bizim tek dileğimiz bazı oyun şeyleri, karakterlerinin gücü birazcık daha artmalı.
Tek dileğim.
Bence. Çünkü ne bileyim çok yavaşlar.
Çok az hasar veriyorlar.
Evet ya.
Bıktım ondan, bıktım.
Karakteri seviyoruz ama maalesef az hasar verdiği için oynayamıyoruz arkadaşlar.
Öldüm.
Senin elmaslarını aldım.
Bir de Belle hemen çıkıyor. Belle'yi de sevmiyorum.
Evet, ben de.
Belle'yi geçtim Belle'ler. Hepsinden geç.
Evet, bence de oyunun yapımcısı inşallah bu videoları izler ve yorumlara bakar ve isteklerimizi yapar diye düşünüyorum.
Ben de.
Lan Allah! Ayı, ayı beni parçalayacak. Ayı beni parçalayacak. Ayıyı öldürdüm de gücüm çok az. Ben şurada sadece birazcık kasayım. Altısı bende he şeylerin. Ay deşi şimdi bende. Lan ölüyorum. Mehmet Ali vallahi kurtar beni. Mehmet Ali öleceğim.
Heh, canım da bayağı bir çok. Öldüm ya. Sen git savaş.
Bende yedekten bir tanecik beş tane durmalı.
Devam ediyoruz.
Sanki.
Kırmızı takım, kırmızı takım, kırmızı takım.
<coughs> Savaş.
Savaşacağım.
Çok kızgınım.
Hayır, Mehmet Ali beni koru, Mehmet Ali. Altısı bende çünkü. Beşi de onda.
Ben de üçü.
Mehmet Ali onları öldürür müsün? Bende çok fazla olduğu için maalesef.
Öldüreceğim. Bende de var bayağı bir.
Evet arkadaşlar, on dokuz elmasa karşı kazandık. Bu arada Mehmet Ali bak. Ben son yeri açıyorum.
Ne?
Bonus ödülleri alıyorum, kaç kere açıyorum, alıyorum, alıyorum. En sonunda üst kademeye geçeceğim sonra.
Üst kademeye geçebilir misin öyle?
Hmm.
Geçiliyor muymuş?
Geçiliyor Mehmet Ali'cim.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Biliyorum ya. Kromatikler. Mehmet Ali'nin şu an açtığı karakter
Ben ağlıza verdim. Ben ağlıza verdim onu açabiliyorsak. Ben ağlıza verdim.
Mehmet Ali arıza vermiş. Ben Sage'i kullanacağım.
Saç.
Evet. Bu maçı da yaptıktan sonra arkadaşlar video bitecek.
Ben bari güçlendireceğim. Ben Colt'la savaşacağım.
Mehmet Ali hadi çift hesaplaşma yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, son maçımızı yapıyoruz. İkimiz de dikkatli olmalıyız.
Bu oyunda birinci olmalıyız.
Evet. Ben de şu an şunu açacağım. beş yüz şeye, krediye karşı.
Ay, ben şeyi açaldım. Lafız. Var ya.
Evet.
Laf.
Aa!
Aferin.
Mehmet Ali Crow'u kullanıyorken şuradan birazcık aldım.
Colt.
Evet.
L T öldü. L T çok iyi o. İyi olanları öldürmeliyiz.
Hoppa.
Güzel karakterler.
Ben öldürdüm bir tanesini mesela.
O eşe de öldür iş.
Öldürdüm. Öldüm, öldüm, benimkileri al diyecektim ve bitti.
Adam. Adam. Adamım.
Evet.
Arabalarda geçmeden seviyorum.
Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Ne geldik?
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.